Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz tansiyon programı bugün de teravih namazından sonra başlıyor efendim. Böyle caddeden geçerken burada Yalçınlar Çay Evi'ne geldik. Burada da davul, zurna ve oynayanlar olacak tahmin ediyorum. Bir oraya doğru gidiyoruz. Sevgili Selçuk Bey'le merhaba.
Merhaba, bu güzel Ramazan akşamında e, müşterilerimizi memnun edebiliyorsak ne mutlu bizlere. Nice, nice Ramazanlar herkes hep birlikte geçirelim inşallah.
Evet, semaveriniz büyük.
Çok güzel, çok
Neler yapıyorsunuz? Ne atıyorsunuz? Neyle yapıyorsunuz?
Ça- çam odunu sürekli e, sıcak e, şey yapıyor yani kaynar halde, e, ateş gür halde sekiz on saat devam ediyor yani.
Aynen. Müşterilerimiz memnunlar değil mi?
Çok memnunlar, çok memnunlar. İnşallah daha da memnun etmeye çalışacağız.
Evet, bugün burada davul zurna da var.
Çok güzel, ortam çok harika. Mutluyuz yani.
Evet, Ramazan geceleri Erzurum'da çok farklı. Sevgili seyirciler, burada gördüğünüz gibi e, davulcularımız var. Erzurum türküleri çalıyorlar. Erzurum'la ilgili ne varsa onları, hünerlerini gösteriyorlar. Burada Pala abimiz var. Pala abi merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
Davul nasıl çalıyor? Tam istediğin gibi mi?
Vallahi tam istedim gibi, tam Ramazan havası abi.
Tam Ramazan havası.
Ha vallahi sağ olasın. Allah var etsin seni.
Amin. Burada yanında gençler de var. Evet gençler merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Davul çalıyor burada.
On numara abi, tam Ramazan havası.
Evet. Biraz davulun sesini dinleyelim sevgili seyirciler. Ondan sonra da devam ederiz. Evet merhaba. Memnun musunuz?
Memnunuz ya, Erzurum'a memnun olmaz olur muyuz ya? Ramazan Erzurum'da çalasan bu şenliğe baksana ya.
Evet, havada serin biraz.
Efendim?
Hava serin diyorum biraz da.
Evet evet. Çok güzel.
Nasıl, memnun musunuz davuldan?
Çok güzel, çok güzel. Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Çok güzel. Evet. Evet, burada bir kardeşimiz daha var. Ona da bir merhaba diyelim. Efendim merhaba.
Merhaba başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Davul çalıyor.
Evet, çok güzel bir sahne.
Tabii teravih sonrası böyle bir davul iyi değil mi?
Aynen aynen.
Ramazan'da özellikle.
Tabii ki çok güzel bir sahne.
Oynuyor musunuz siz arada sırada böyle?
Efendim?
Oynuyor musunuz arada sırada?
Tabii ki aynen. Biz sizi Tamam, birazdan geleyim.
Birazdan sizi işte bekliyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, şöyle bakıyoruz. Burada gençler de var. Çaylarını hem yudumluyorlar hem de Erzurum türkülerini davuldan dinliyorlar. Nasıl, mutlu musunuz?
Mutluyuz tabii ki.
Teravih namazından sonra gelip böyle güzel davul sesi.
Tabii tabii bizim vazgeçilmez kültürümüzden birisi davul. Bu, bu kültürün yaşatılması bizim için gerçekten güzel bir şey.
Evet, çaylar da bu arada çok güzel değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet sevgili seyirciler, programımıza devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kameralara da alıyorlar. Burada çok değerli gazeteci arkadaşımız var. Hem radyocu hem gazeteci ve kendisine bir merhaba diyelim, arkadaşına da merhaba diyelim. Merhaba.
Merhaba Salih Bey.
Merhaba efendim.
Merhaba efendim. E biz Erzurum'da sadece Ramazan'ı hüşü içinde geçirirken e, örf, adet ve ananelerimizi de unutmadığımızı görüyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Güzel değil mi?
Güzel.
Memnun musunuz?
Abi her şey huzurlu. Allah keyfimizi bozmasın.
Amin. Evet. Nasıl, değil mi?
Süper abi.
Süper bir ortam değil mi?
Aynen. Beli Salih abi.
Geley.
Beli.
<laughs> Hey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İzliyor musun? Takip ediyor musun?
Evet ediyorum.
Nasıl buluyorsun?
İyi buluyorum vallahi güzel. Aynen devam inşallah.
Ramazan'da böyle bir hava değil mi?
Aynen çok güzel.
Çok da serin.
Aynen.
Harikasınız. Evet, bu arada kameramanımı arıyorum. Evet. Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi semaverin ateşi göklere doğru gidiyor. Su kaynıyor ve burada müşteriler de çok memnunlar. Pelit ağaçları yanıyor şu anda gördüğünüz gibi. Çok da güzel bir görüntü var. Evet. Evet, Erzurum'da Ramazan deyince semaver çayı akla gelir. Karadeniz'de dediğimiz gibi çay olur ama Erzurum'da çay içilir ve gerçekten burada serviste hazırlanıyor. İşte limonlu çaylar hazırlık yapılıyor Selçuk Bey tarafından. Burada beyefendiler de var. Ringolar da. Efendim merhaba.
Merhaba.
Davul çalıyor, siz çaylarınızı yudumluyorsunuz. Neler diyeceksin?
Evet. Vallahi çok mutluyuz şu anda. Böyle bu havada semaver çayı, davul zurna önünde çok güzel.
Evet.
E, Ramazan'ın son günleri de yaklaştı. Bazen böyle şeyler geliyor. Olsun, güzel bir şey.
Evet. Moral olsun biraz.
Teşekkür ederim size. Moral olsun, güzel.
Evet. Abi merhaba. Fotoğrafın da çok güzel.
Merhaba. Evet.
Hem çay içiyorsun hem de davul dinliyorsun. Neler diyeceksin?
Vallahi ne diyeyim, böyle güzel bir havada ancak bu gider, başka yapacak bir şey yok.
Ayto Baba, her zamanki gibi yine programdayız, beraberiz.
Can abi. Ha abi devam. Gece gündüz yola, yoldayız. Durma yok.
Evet, davul çalıyor şu anda.
Ha.
Neler diyeceksin?
Oynayan yok. Abi ben ne diyeyim, mutluyum. Böyle bir şey olmasını isterim tabii. Böyle.
Ramazan deyince değil mi?
Ramazan tabii.
Bu etkinliklerde olmalı diyorsun.
Herkesin eğlenme. Ha. Öyle abi. Gergin olmayacak. Herkes Ramazan.
Evet. Sen de oynayacak mısın Ayto Baba?
Oynarız ha. Oynarız.
Oynamak istiyorsun yani. Böyle bir geçelim.
Durma yok abi. Oynayalım ha.
Sen başlat ki onlar da oynasınlar.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi gençler davulu görünce dayanamadılar ve Erzurum'da Ramazan bir başka. Ayto Baba görüyorsun nasıl?
Süper abi, güzel. Vallahi beğendim. Ben oynayayım abi.
Sen de oyna. Sen de oyna Ayto Baba. Evet sevgili seyirciler, Ayto Baba da artık dayanamadı. Davulun sesini, zurnanın sesini duyunca kendini ortaya attı. Pistte oynuyor şu anda. Biz de onları izliyoruz. Evet. Çok güzel bir ortam. Dadaşlar Diyarı Erzurum'da. Davulcularımız çalıyorlar. Gençlerimiz oynuyorlar. Nerede efendim? Palandöken'in hastanesinin arka kısmında. Ana yol üzerinde, kenarda. Çok güzel bir görüntü var. Evet. Hey, hey, hey!
Millet eğleniyor. Ramazan işte semaver çay içiyorlar. Gençler istemiyor, oyun oynamak istiyorlar. Biz de böyle bir fırsatı değerlendirelim dedim efendim.
Evet. Yani stresli günlerimiz var ama bunlar da bazen olacak Ramazan'da.
Evet. Bunlar da bazen olacak. Ramazan ne güzel işte. Değil mi yani? Kaynaşma var, insanlar birbirine kaynaşma. Teşekkür ederim müdür bey.
Teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, programımız bütün hızıyla devam ediyor. İşte Ayto Baba, Ayto Baba oynadın.
Ha? Ha abi ben oynadım.
Isındın mı?
Ha abi biraz ısındım.
Batı'da insanlar üşüyorlar, değil mi?
Ha.
Şey, yanıyorlar. Biz burada üşüyoruz.
Ha yansın abi, biz üşüyoruz, ısın.
Ama sen ısındın.
Ben ısındım abi iyi. Ama hiç oynayanlar yok Salih abi.
Evet. Abi neler diyeceksin? Davul çalıyor şu anda.
Çok güzel hem de çok güzel bir ortam.
Güzel bir ortam değil mi?
Çok da güzel.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Odunlar atılıyor semavere. Sular kaynıyor, çaylar hazır. Müşteriler memnun. Hepsi selfie yapıyorlar gördüğünüz gibi. Burada gençler de geldiler. Merhaba, nasılsınız?
İyi.
Davulun sesini duydunuz geldiniz değil mi?
Hı hı.
Nasıl, iyi mi?
İyi Salih abi.
Davulcularımız da fena çalıyorlar vallahi. Evet. İbrahim abim çok fena çalıyor. İbrahim abim, Ramazan'da böyle güzel davul çalıyorsunuz.
Evet.
Bu Erzurum kültürü mü?
Evet. Genelde köyümüz bu.
Evet. Yani müşteriler de burada memnun. Gelen geçen de memnun değil mi?
Evet. Evet, evet. Aynen. Aynen buyurduğun gibi. Biz de memnunuz.
Teşekkür ediyorum efendim. Ya, ya. Efendim gurbette olan dadaşlara gelsin. Erzurum'da olan herkese gelsin. Daha doğrusu bizi izleyen tüm izleyicilerimize gelsin diyoruz. Kartv nokta net'ten tüm dostlara selamlar gönderiyoruz buradan. Hey, hey! Bak adam. Bak hele karşısında. Bak, bak, bak. Evet, Pala abimizi de alıyoruz. Evet, dadaşlar coştular sevgili seyirciler. E, Erzurum'un delikanlıları, genç dadaşları, işte Pala abim, güzel abim de karşısında. Hey, hey! Evet, dadaşlar, dadaşlar haydi.
Tansiyon mu var?
Hey! Hey! Evet delikanlılar, helal olsun size, helal olsun.
Hop hop hop.
Dadaşlar coştu vallahi. Helal olsun. Hey! Çok teşekkür ederiz.
Yürü güzel yürü de boyuna kurban. Melekler kıskanır huyuna kurban, huyuna kurban. Gelin eylemişler, ellere vermişler. Yar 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 yar. Yolun nereden geçer? Kuş olam gelem, kuş olam gelem. Sakın dağlar gibi yüceyim deme, zaman gelir etrafın kar olur felek.
Can, can.
Kış gelir yaz gelmez diye gam yeme. O güler kışın sonunda bir bahar olur, bir bahar olur, bir bahar olur. Oy, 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 oy. Eyvallah abi.
Çok teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık.
Rica ederim abi.
Yolun açık olsun.
Ben teşekkür ederim abi.
Evet.
Evet sevgili seyirciler, Yalçınlar Çay Evi'nin önünden programımız bu şekilde devam ediyor. Davulcu abimiz İbrahim abi, Hüseyin Bey abimiz bizim için buraya kadar geldiler. Kendileri bize eşlik ettiler. Onlara da teşekkür ediyoruz. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz tansiyon programı bugünlük de bu kadar olsun. Herkese Allah'a ısmarladık.